Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DR Driving oynayacağız. Ama önce bugün 10 Kasım. Bugün çok mutlu olamayacağız. Atatürk'ün 87. ölüm günü. Onun için bir dakikalık saygı duruşuna sizi davet ediyorum. Arkadaşlar, bir dakikalık saygı duruşu için teşekkür ederim. Şimdi artık videomuza geçelim. Bugünkü hedefimiz yeni bir tane araba almak. Güzel olsun. Başka bir şey istemiyorum. Bu oyun çok önceden oynuyorduk. Zaten bunu oynamayan yok. Onu biliyoruz. Neyse biz de başlayalım. Benim iki tane arabam vardı. Yani kanalıma çekmek isterdim bu videoyu ama bu telefon bayağıdan beri var. O yüzden çekemedim. Bir de internetsiz oyun olduğu için çok oynanıyor. Neyse hadi videomuza artık geçelim. Üf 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 üf. Niye puan vermedi ya? Allah be. Bir bakalım benim. Arkadaşlar reklam çıktı. Ben şimdi hemen interneti kapatıyorum. Evet, interneti kapattık. Şimdi bakalım hangi arabalar alabiliyoruz. Yanlış yere girdik. Bir çevrim içi maçta oynuyorum ya. Düşünürüz. Arabayı sonradan bir para kazanalım. Ha doğru, interneti kapattık ya. Bir bakalım.
Bu arabayı almaya çalışalım. Hadi başlayalım. Sinyal verince para veriyor. Doğru, fren basmıyordu. Arkadaşlar biz de şu arabayı alalım. Sizle çok şey yapmak istemiyorum. Bu videoya bir like ya da iki like gelsin. PUBG oynayacağım. Diğer öbür hesabımda PUBG oynarım. Sonra da buraya atarım. İyi olur. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bugün çok da mutlu olamayacağız. Görüşürüz.